Bu kurt çıldırmış olmalı. Burası Türkiye'nin en büyük kapasiteli süt işletmesi. Bu işletmede üç bine yakın büyükbaş hayvan var. Ve burada her gün onlarca yavru dünyaya gözlerini açıyor. Hayata hazırlanıyor. Bazen kendi elleriyle, bazen de teknik olanaklarla. Her şey olağan akışında. Ama bugünün akşamında onları sıra dışı bir şey bekliyor. Güvenlik duvarını aşan bir kurt işletmenin içlerine kadar giriyor. Ortada annesinden ayrı düşmüş bir buzağı dolaşmakta. Arkasında da kurt. Ortada inekler için oluşturulmuş koridorda bir o yana bir bu yana koşturmaktalar. Kaos sürüyor. Ve kurt ilk saldırısını yapıyor. Hemen arkasından ikinci saldırıyı. İkinci saldırı direkt boğaz bölgesi. Koridorda bir can pazarı yaşanıyor.
Buzağı kurtun neredeyse üç katı. Buzağı çaresiz. Kurtun amacı buzağı nefessiz bırakarak öldürmek. İçgüdüsü onu böyle yönlendiriyor. Fakat başarılı olduğu söylenemez. Çünkü o da yavru. Görüntüsünden bunu anlayabiliyoruz. Zaten olgun bir kurt böyle bir maceraya kendini atmaz. Anneler çaba içinde. Ama çiti geçmeleri mümkün değil. Yavru gözlerinin önünde boğazlanmak üzere. Sadece bakıyorlar. Çaresizlik. Yavru tamamen teslim oldu. Kurt şimdi onu yemeye hazırlanıyor. İlk müdahale edeceği yer karın bölgesi. Ama kendini olaya kaptırmıyor. Ara ara çevreyi gözetlemeyi ihmal etmiyor. Bu dakikalarca sürüyor.
Bu sırada güvenlik olayı fark ediyor. Ama olay yerine gelmesi biraz zaman alacak. Kurt onu fark etti. Oradan uzaklaşacak. Bütün sürü peşinden koşuyor. Kaos sürüyor. Geri dönüyorlar. Bu sırada güvenlik geliyor ama biraz geç kaldı. Pişmanlık fayda getirmeyecek. Karın bölgesi parçalanan yavruysa can çekişmeye devam ediyor.